Bizim gençliğimizi bilen bilir. İhtiyarladık. Yaş 45-46 oldu.
Kirasını artıran ev sahibine sinirlendi, satırla apartmanda dehşet saçtı. Üstelik o anları canlı yayınla kayıt altına aldı.
Bu. Hak edene hakkını vermek lazım. Doğru mu arkadaşlar?
Korkunç olay Antalya'nın Serik ilçesinde yaşandı. Ev sahibinin kiraya zam yapmasına kızan kiracı cinnet getirdi. Efkan E isimli şahıs yurt dışında yaşayan ev sahibiyle telefonda kira artışı yüzünden tartışma yaşadı. Bunun üzerine sinirlenen kiracı sosyal medya hesabından yaptığı canlı yayında eline aldığı satırla önce kendi oturduğu dairenin duvarlarına, sonra da apartmanda bulunan asansörün kapısı ve camlarıyla pencere camlarına ve güvenlik kameralarına zarar verdi.
Küfürlerin hakaretin altından kalkacağım. Kalkamıyorsam ben... Öyle telefonda kabadayılık yok. Kim kimi öldürmezse... Lan!
Apartman sakinlerine korku dolanlar yaşatan öfkeli kiracı olay yerine gelen polis tarafından yakalandı ve ardından savcılığa sevk edildi. Apartman sahibi ve sakinlerinin de şahıstan davacı oldukları öğrenildi.